Roblox Brookhaven'da kaç gündür Roblox Roblox videosu gelmiyordu ve bugün sizlerle beraber Roblox videosu çekiyoruz. Arkadaşlar bugün Roblox'ta YouTube hilelerini deneyeceğiz. Acaba bunlar gerçek mi değil mi? Hemen öğreneceğiz. O zaman ilk YouTube hilemize geçmeden önce videoma like atıp kanala abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Unutmayın, bu, bu kadar emek veriyorum. Emeğimin karşılığında videoyu like atıp kanala abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmazsınız diyorum. Ve videoya o zaman başlayalım. Yapalım. Şöyle motorumuza binelim ve ilk gizemli olan yerimize gidelim. Bu, bu gizemi ben izledim. Çalış, çalışacak mı? Çünkü bir çalıştığını pek emin değilim. Bilim acaba çalışacak mı? İlk önce böyle motorumuzla gidelim. Deyim bu buraya gideceğiz. Cihazımızı da yetmiş yapalım. Zaten olur. Sonra burada zaten herkes bunu bilir. Burada gizli bir tane kapı var. Aç açılıyor. Yan. Heh, tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada üç tane tuş var. üçün altı boştu. Şimdi, şimdi bunu bir patlatalım. Acaba olacak mı? Brookhaven'ı patlatma hilesiymiş. Koydum. Şimdi dışarıya çıkıp patlatacağız. Ve patlattım. Acaba oldu mu? E buradaki evine hiçbir şey olmamış. Demek ki arkadaşlar bu yalan. O zaman öbür hileye geçelim. Öbür hilemizde tabii Allah ne oluyor? Evet arkadaşlar öbür hilemiz po polis karakolunda mı? Evet. Arkadaşlar bu hileyi herkes biliyor. Yapmışlar. Şu burak şu polis neyse arkadaşlar gö göstereyim. Roblox yayını başlayan arkadaşlarımız belki bilmiyordur. Şöyle şuradaki havalandırmadan kaçabiliyoruz. Bu. Bu işte. İşte buradan kaçabiliyoruz. O zaman arkadaşlar şimdi bir tane güzel bir gizeme geçelim. Arkadaşlar şimdi buraya polis karakoluna gelmişken helikopter helikopteri almamız lazım. Şöyle çıkalım. Bu arada da yeni kombini nasıl? Real Madrid kostümünü, Real Madrid formasını giydim. Şöyle helikopterimizi zengin şeyi yapalım. Çünkü ben zengin şey yapmadan helikopteri oynayamıyorum. Motorumuzu da kilitleyelim. Çünkü geldiğimizde ona bineceğiz. İlk önce bu helikopteri şu tarafa doğru döndürmem lazım.
Arkadaşlar şimdi böyle gidiyoruz. Arkadaşlar böyle premiumsuz olan yerlere gitmemiz lazım. Sadece bu tarafa gidebiliyoruz. Yok yoksa gizem çalışmıyor. Hadi ya, şimdi gitmemiz iki saat sürer. Hadi helikopter. Hakaret. Eh, geldik. Odanın arkasındaki yere doğru inmem lazım. Tam şöyle inişi şöyle tamamdır. Lan lan lan. Nereye gidiyorsun? Allah Allah, dön dön dön. Dön dön, nereye gidiyorsun? Lan. Ya dön de. Şimdi öleceğiz. Öne döndür, döndürmek için çabaladım şeyi. Şimdi öleceğiz. İyi mi? Lan! Dışarıya çıktım. Arkadaşlar bu gizemde oraya helikopteri bir yere park edebiliyordunuz. Siz onu kendiniz bulursunuz. Bulamadım ben. Üstüm niye çizgili benim? Arkadaşlar öbür gizemimize geçelim o zaman. Bunlar bir dakika. Bunlar evlenmiş mi? Bu ne? Tövbe yarabbi. Ya ya hasbinallah. Neyse arkadaşlar öbür gizeme geçelim. O zaman. Öbür gizemimiz başka bir yerde. İlk önce şu hastanenin oraya gidiyoruz. Bu gizemi bazıları biliyor. Bazıları bilmiyordu. Bilmiyordur. Şimdi şöyle geldik. Çıktık yukarıya. Arkadaşlar bu Ezginçi postasını yırtıyoruz. Tam bu olan. Sonra bu silahı alıyoruz. Silahı alıp siliyoruz. Sonra gidiyoruz. İniyoruz. Sonra buraya geliyoruz ve kütüphaneye gidiyoruz.
Al. Arkadaşlar benden de motorcu olmaz dersiniz arkadaşlar. Bence de olmaz. Arkadaşlar. Şöyle bu kitabı aldığımızda bir vuuu diye ses çıkıyor. Ve bu kitabı aldık ya arkadaşlar. Bunu elimize alıp da bırakıyoruz. Sonra otele gidiyoruz. Allah açıyordu. E şöyle döndük. Arkadaşlar. No dördü alıyoruz. Bu bütün şeylerde çalışıyor. İstediğimiz no'yu alabiliriz. Burada böyle bir, bir şey var. İşte burası. Burası. Burası arkadaşlar. Arkadaşlar. Bir de şöyle bir gizem var. Bazı kişiler bu gizeme nasıl girildiğini bilmiyor. Şöyle size göstereyim. Şu bankadan da gidebiliyorsunuz. Şu denizin altından da. Ben iki saat bankaya gitmeyeyim, denizin altından geçeyim. Arkadaşlar burada bir şeyler var. Buraya oturabiliyoruz. Biliyoruz. İlk önce herkes bu mekanı biliyordur. Ama bir tane daha bilmedikleri yerler var. Burası bizim mekan. Buradan hemen çıkalım. Peki buradan bir yere çıkıyor mu? Arkadaşlar tabii ki çıkıyor.